yirmi kişi gözaltına alındı. Sırada hayli lezzetli bir haber var. Zira dünyaca meşhur yemekleriyle Gaziantep mutfağı İstanbul'a taşındı. Gelin şimdi o yemek şenliğine gidelim.
Sırf bu tatları tatmak için Gaziantep'e gitmeyi düşünüyorduk. Gaziantep ayağımıza gelmiş.
Aynen öyle. Gaziantep mutfağı İstanbul'a taşındı. Katmerden baklavaya Gaziantep mutfağında ne varsa hepsi İstanbul'da. Bu yıl on ikincisi yapılan Gaziantep Yemek Şenliği renkli mi renkli?
Çok güzel, gerçekten çok güzeldi. Biraz önce de başka şeyler tattım. Çok hoşuma gitti.
E, cevizli baklava e, yirmi dokuz lira, fıstıklı baklava otuz dört lira efendim. Özel kara baklavamız var otuz altı lira kilosu. İçi parça fıstıklı Antep usulü dediğimiz çok güzel bir baklavamız. O da bu sene yeni çıktı efendim.
İçli köftesi, kebabı, yuvarlaması hem yapıldı hem de bol bol tadıldı.
Yemekten konuşamıyorum. Keşke daha sık yapılsa.
Siz neler aldınız?
Ben salça aldım, sonra katmer aldım. Bir de şey kimyon, baharat filan.
İşte kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim, sağ olun. Katmer yapıyorum. Bu Antep'e özgü yöresel bir yiyecek bizim. Sabah kahvaltısında yeriz bunu.
İçine neler koyuyorsunuz?
Bunun içerisine Antep fıstığı koyuyoruz. Kaymak, şeker, tereyağı. Şahane.
Vallahi süper. Buradan alıp götüreceğiz biz de evimize.
Festivalin adresi Kadıköy Özgürlük Parkı. Şimdi salça bakıyorsunuz. Ne kadar kilosu alacak mısınız?
Evet, alıyorum. on beş lira diyor, alacağım tabii. iki üç kilo alacağım.
Bu etkinlikten Gaziantep'in adının duyurulması, yiyeceklerinin tanıtılması.
Kaçırdım diye üzülmeyin. Festival yarın akşama kadar sürecek.
Sebi, sebi, sebi.
Amerika